Merhaba arkadaşlar, ben Kevser, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem çok pratik hem çok lezzetli bir tarif paylaşacağım. Dondurma kurabiye tarifi. Hemen tarifimize malzemelerimizi saymakla başlayalım. Malzemelerimiz iki yüz gram oda ısısında tereyağı, bir adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı nişasta, bir su bardağı pudra şekeri, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, yaklaşık yüz gram çikolata, biraz fındık içi ve aldığı kadar un. Ben üç su bardağı olarak, e, bu kabıma koydum. üç ya da üç buçuk su bardağı kullanırız muhtemelen. Siz unu kontrollü ekleyin çünkü markadan markaya değişebiliyor. Tarifimize önce tereyağını derin bir kaba almakla başlayalım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağını, nişastayı, pudra şekerini ve yumurtayı ekleyelim. Mikserimizle birlikte çırpalım. Evet, malzemelerimizi mikserle çırptık. Şu şekilde. Şimdi kabartma tozu, vanilya ve unumuzu ekleyelim. Unumuzu hemen hepsini boşaltmayalım. Şimdi elimizle yoğuralım. Kalanını da ilave edeyim. Ben tam ölçü verebilmek adına üç su bardağı koydum. Ama sanırım biraz daha ihtiyaç olacak. Bu tarz kurabiye hamurlarını yoğururken e, yoğurma süresini çok uzun tutmamalıyız. Çünkü içerisinde hem tereyağı hem şeker olduğundan yoğurdukça daha fazla içindeki şeker vesaire de eriyeceği için daha fazla un isteyecektir. Bu da kurabiyenizin sert olmasına neden olabilir. Biraz daha un ilave edelim. Bu yetersiz kaldı. Evet arkadaşlar, biraz daha un aldım. üç su bardağı yetmedi. Şöyle yarım ekleyelim.
Hepsini ekledim. Tam dört su bardağı un kullandım tarifte. Evet, hamurumuz toparlanıncaya kadar yoğurttuk. Böyle yumuşak, ele yapışmayan çok güzel bir hamur olmuş oldu. Şimdi olayın en lezzetli boyutu. Çikolatalarımızı ilave edelim. Damla çikolata da kullanabilirsiniz. Hani elinizde ne varsa, ama ben e, damla çikolatayı pek sevmiyorum. O yüzden e, normal böyle çikolatayı marketten alıp dilimleyip o şekilde kullanıyorum. Fındık içi, fındık içi de tamamen isteğe bağlı. Ben kurabiyelerde seviyorum. Ceviz katabilirsiniz ya da bu şekilde zenginleştirebilirsiniz. Ve yoğuralım. Fındık kokusu o kadar güzel geliyor ki. Şimdi şekil verme kısmına geçelim. Ben şekli dondurma kaşığı yardımıyla vereceğim. Eğer dondurma kaşığınız yoksa normal kaşıkla da alıp koyabilirsiniz. Ee, elinizle biraz yuvarlayıp o şekilde koyabilirsiniz. Ama dondurma kaşığınız varsa hem çok pratik oluyor hem şekil olarak çok güzel oluyor. Hemen şu şekilde bir tane göstereyim. Şöyle. Bu şekilde tepsilerimize dizeceğiz. Evet arkadaşlar, tepsimiz hazır. Burada neredeyse yarım tepsi olacak kadar daha hamurumuz kaldı. Şimdi yüz yetmiş derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık on üç on beş dakika arasında pişireceğiz. Bunu da altta açıklamalar kısmına eklerim. Çok fazla kurutmayacağız. Ee, o zaman pişirmeye geçelim. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Şu an hala sıcak. Benim fırınımın, e, kenar kısımları biraz fazla kızarttığı için kenar kısımları kızardı ama, e, içi falan aynı. on beş dakika yeterli oluyor bu kurabiye için. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Kesinlikle enfes oldu. Denemenizi öneririm. Eğer, e, tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.